Hareket etmeye devam et.
Hayır, hayır gitmeliyiz. Hayır gitmeliyiz. Hayır, hayır git.
Hadi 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 dostum baş.
Gideceğim. Yetişmedik mi? Gidiyorum. Yok. Ona çok fazla zarar vermeyin. Şimdi. Bu çok. Dur. Baba garip niye? Hmm. Bu aşkım gitmeye çok uzun sürecek. Ay, emin olma. Çok da ölüm olmazları yok. Hmm. Olamaz. Aşkım. Ne oluyor? Olamaz. Kızım. Kalk anne, gitmeliyiz burada. Ben uşaklar. Aa, kaçın. Ula! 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 Ula sen kimsin? Ula sen kimsin lan? Git buradan lan. Baban kim lan? Ben de dalga geçemezim. Bekle. Ne olur öldürmedim. Benim adım Kırmızı. Aa, oyun alanı. Rainbow Friends'teyiz ve burası oyun alanı. <laughs> Size anlattığım her şeyden kötü olduğumu söyleyeyim size. Burası yok. Ha, bu yok. Bu, hadi gidelim öyle. Ne hikaye? Bu, aa, ben Rainbow Friends'teyim. Oyun alanı burası. Ha, ne? Oyun alanı mı? Evet. Eskiden zamanlar bu Friends öyledir. Ve şu ben para kazanmak için buraya ama her iş müşteri ve sonra ve herkesi kovuyor. Belki bu çok üzücü olabilir. Ha, sanmam. Bu çok kötü. Ne emin oldum. <laughs> Herkes durur. Onlar da bizim arkadaşlarımız. Çok buna da çok yeni karakter yapmak üzereyim bunu. Dur.
Çok özledim. İşte zaten. Ha. Aa, bekle dostum. Ha, maalesef. Ben çocukken babamın ve bu canlandırma ve benim arkadaşlarımı canlandırıyordum. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yok ya bu saçma sapan. Sonra bu bu lan sen saçma sapan. Baba onlar benim arkadaşlarım olacak ne gerçekler. Sonra sen olan nasıl aptal? Sen bizim yok. Bunu asla yapamazsın. Ama baba benim arkadaşlarım olacak onlar. Hayır dedim sana. Bu olmayacak sen bu. Yok çocukları getir. Ördün hadi. Hadi ol şehirlerden. Git oraya. Yok. Tamam mı? Ve sonra gidiyordu. Beyaz siyah herkes. Bu mavi benim arkadaşlarım olacaktı. Yani şimdiki hallerde onlar var idi. Uzun uzun zaman oldu. İşte. Onları hiç istemiyordu. Babam çok korkuyordu. Küçükken öldüm. Biraz da. Sonra da başkan oldu. Halde. Ve orada. Sonra da hmm. Ve daha önce iş yapıyor. Baba bunu seviniyordu. Sonra da bu Rainbow Friends arkadaşlar yaptığım yerlerden istedim. Ve ben de yapıyorum. Sonra da siyah beyaz yerlerden kurtulmuştum. Sonra dedi ya burada bir an Rainbow Friends yaptı. Bunu babam hiç mutlu olmamıştı. Ben babamı sonra da mutlu oldu. Bak baba Rainbow ama bunu görünce çok sinirlendi. Ve ben de üzücü kaldım. Bu halde istemezdim babam bir şey olsun. <coughs> Ve burada arkadaşlarımı tanıttım ama her yerde sinirliydi. Baba bak bunlar benim arkadaşlarım. Benim ailem. Bak burası da benim babam. Onlar diye tanıttım babama. Bak burada yeşil kız vardı. Yok. Babam bunu çok sevdiği için benden başka çok sinirli. Ve küvetin içine koydum. Canlandırdım ve sonra işte onları küvetin içine koydum.
Kübü kırmış böyle ters gitmiş. Rex oldu, küp kapını kırdı. Ve aramızdan katil çıktı. Ben bana ne yaptın oğlum? O baba terslikle gitti, seni öldüreceğim. Aa baba. Aa, evet hiç çok güzel üzücüymüş. Ah, bunda yine oğlum çok iyileşmiş. Nerede siyah boyaz? Yıkayın çünkü sizi boyaz geliyor. Evet, evet. Ah, bu çok öküz gibi oldu. Biliyor musunuz siz onu hiç sevmezler ve ben ondan da babamı yiyor. Ve hepsi de var. Hmm, baba. Geri Hadi sen de buradaydın haydi. Evet kırmızı beni de o artık yaptı Rainbow Friends'in katili. Benim o babam. Babamı hiç durdurmak lazım. Hadi gidelim. Evet koşmayı öğrenin. Oo, parti mi var? Aa, bu şuraya bakın. Aa, gel olamaz katil. Katil geldi. Durun. <coughs> Oo. Baba dur, yapma bunu. Kırmızı neyi pişman edeceğim. Baba bunu yapma dedim. Olamaz, ne yaptın? Baba yapma sen oğlum. Bunu ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın buna? Aa, senin de bana söyleyeceğim beni yaptın. Hayır, hayır. Gidelim ulan sana. Bunu yaktın. Baba al bunu. Evet yaptık bu işi. Çok güzelsiniz. Hı hı, çok güzel. Bebeğim.